Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Tower of Hell oynayacağız. Videoyu beğenin, abone olun, like atın. Başlıyoruz. Hadi. Evet, hadi. Şarkı açtım arkadaşlar. Biraz coşayım diye. Coşmak değil de. Hadi. Arkadaşlar, siz de benim gibi pro olmak istiyorsanız beni izleyin. Yarın İrem'le video çekebiliriz. Hatta yarın, aynen. Yarın İrem'le video çekebiliriz akşama doğru. Yani bakın muhtemelen. Bu videoyu İrem izlerse ona da <laughs> çok teşekkür edeceğim. Ben şuraya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geçtim. Yani çok kolay değil. Ama bakın arkadaşlar. Zaten benim profilim niye öyle la? Baksanıza. Yana bakın. Bakın görüyorsunuz zaten. Yandan görüyorsunuz da benim profilim niye öyle? Hadi. Arkadaşlar, Tower of Hell Fun, yani cehennem Fun daha güzel çünkü en azından onda checkpoint var. Checkpoint olsaydı iyi olur. İyi, bak burada da checkpoint olsaydı daha iyi olur. Abi, kafam sekti ha. Hadi. Bakın arkadaşlar, burası çok şey. Zaman alıyor, o yüzden de asabımı bozuyor. Yani burası easy değil yani. Şu çok easy bir şey değil. Hadi. Oo, güzel atladım. Hadi arkadaşlar. Burası kolay, ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar yeşilliğe kolay dedim. Öldüm. O, bu arada 1000 abone olunca yüzümüzü göstereceğiz. Bunu İrem'le konuşacağım. Arkadaşlar Arsenal oyunu çekeceğim ben. Tower of Hell'de sadece girişi yapmak istedim. Hadi bay. Evet arkadaşlar, geldim diyecektim ki tur bitti. Ben öbür tura şeyi yapayım mı? Başlatayım mı? Bence öbür tura başlatayım. Evet arkadaşlar, geldim. Bu turu kazanmalıyım. Arkadaşlar burada çakallık yapacağım.
Bazı adamlar direkt headshot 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 vurabiliyor ya. O yüzden. Allahu Ekber. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Rahmet adamsın. Rahmet seni seviyorum ya. Güzel, teşekkürler. Hadi. Aa! Var birinci Robux'u. Ne olmuş yani, biz de Robux'u. Ben şunu arkadan bir bıçaklamak istiyorum. Bay bay. Ay, yanındaki karakter ilginizi çekmiş midir bilmiyorum. Onu ayarlardan yapıyorsunuz. Bu tur bitince gösterebilirim. Adam var, adam var, adam, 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 adam. Birinciyiz. Uy. Çok easy bir şey. Yok easy değil, iyi. Arkadaşlar yok, adam yok, adam görürsem açacağım videoyu. Mahmut. Aa, arkamdaymış. Ya. Ben nasıl çıktım oraya? Ya illa beni hileye mi yönlendireceğiniz? Bak. İlla beni bug'a yönlendirecekler ya. Ya illa beni bug'a niye yönlendiriyorsunuz? Nasıl vurdunuz? İmkansızı başardılar adamlar. Arkadaşlar bir dakika, video devam ediyor mu diye bakacağım. Tamam, devam ediyor. Diyecektim ki adam beni vurdu. Arkadaşlar. Video devam ediyor mu? Bir kafam karıştı. Ha, teşekkürler. Arkadaşlar 11'de kaldık. Bu ne saçma bir şey. Turnike. Turnike. Ah. Adamlar çok iyi arkadaşlar. Ben server değiştirip geliyorum. Arkadaşlar oyun durmuşken bakın geliyorsunuz. Bunları da açıyorsunuz. Bunu da açıyorsunuz. Bunu da açıyor, bunları da açıyorsunuz. Şunu açmayın. Yoksa hep şey oluyor. Mermi değiştiriyorsunuz. Abo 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 abo. Tamam. Tamam. Allah'a şükür adam vurdu.
Arkadaşlar bu arada ben aşağı köşedeki gördüğünüz yapınca coşmaya başlamıştım. Sen ne yapıyorsun lan burada? Hadi bir kill de benden olsun mu? Olsun olsun. Adam yok. Ha, buldum. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah. Lan yandan ne vuruyorsun? Kim vurdu beni? Ya hayır, chat ne olmuş baksanıza ya. Ya chat diyorum arkadaşlar. Killerin yazdığı şey. Bayağı bir şey olmuş. Adam var. Var var dedim ben size, var. O kadar kişi vurduk, buna mı öldük? Yani yuh bana yuh.
Bir tanem ya.
Ya arkadaşlar adam beni geçti. Siz uğraşırken adam beni geçti. Hadi şu an. O adam bu. Aha ben mermiyi değiştireyim. Selam. <laughs> Ağzı açık kaldı kesinlikle. %100. %100 ağzı açık kaldı. Lan havadan da uçulmaz ya. Az önce vurduğum adam beni tekrar vurdu. Yok öyle bir şey ya. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Adamlarla oynuyorum bildiğin. Şunu adam. Değilsin çünkü bu oyun benim aklımı vermiyor. Benim aklımı vermeyen oyun. Bu oyun gibi olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü enne. Arkadaşlar orası bana büyük bir avantaj sağlasaydı güzel olacaktı vallahi. Ama avantaj sağlamadı işte. Ben ne yapayım? Arkadaşlar bu adam manyak da bir şey diyeceğim. Golden Knife 2 dakikada nasıl becerdin? Mesela aşağıdan da vururum ki. Tipe bak. Adamın tipe bak. Arkadaşlar sol köşede görüyorsunuz karakteri değiştirdim. Ama bunun üstü yok. Kusura bakmayın çünkü benim karakterim çoğunlukla manyak oluyor da.
Bir kill. 2 kill. Kill diyorum. Aşağıda da muhtemelen. Aşağıda da yok lan. Gördüm. Allah. Ödüm. Akan yavaş. Orada bir osuruk böceği gördüm. Aha orada. Hayır. Sen benim yemeğimsin. Hayır. Yanlışlıkla oraya düştüm. İki de düştüm, adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm, adam, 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 adam. Ne kadar karakter değişti. Karakterin şeyi gözükmüyor. İşte gözükmüyor. Hemen ben. Nasıl gözüküyor merak ettim. Vay, çok tatlıymış ya. Ama böyle böyle bakınca çok tatlı gözükmüyor. Beyinsiz. Başka beyinsiz. Ha? Ha, ne yapıyorsun? Adamsın. Mahmut yok. Havada. Havada eşya. Tiplere bak. Benim lazımdı. Neden vurdun la? Füzeli adamları hiç sevmem arkadaşlar. Çünkü füzeler çok iyi olur. Ama füzeler ben de sevdiğim için kendim seviyorum. Füzeli olarak kendim Kırmızı gördüm, kırmızı gördüm. Eğer bizim adımız çılgın tavşanlar. Buna da gene ölürsem. Neredesin lan? Lan neredesin? Lan?
Arkadaşlar bugünlük videomuz da buraya kadar da. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone sayımız çok düşük. Çünkü çoğu kişimiz tanınmıyor. Lütfen abone olan kişiler ve abone olmaya devam edenler arkadaşlarına da söylesin. Bu kanala abone olsunlar. Yoksa biz hiç abonemiz yükselmeyecek ve kanalımızda yüzümüzü gösteremeyeceğiz. Lütfen abone olun. Yoksa sizi de şuradaki ağaç demir gibi mahvederim. Ama neyse, abone olun, like atın. Bu videoyu gene beğenin. Neyse, kendinize iyi, iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.